Candan Erçetin.
Bütün dallarında tomurcuklar var.
Fırından taze çıkmış Kuzey Kıbrıs vatandaşı.
Ansızın hayatıma giriyorsun varlığınla.
iki bin on bir yılında Kıbrıs'ta en çok vergi ödeyen sanatçı.
Takip ettim, dosyasını da sordum, vergisini de ödüyormuş.
Kuzey Kıbrıs kimliğiyle ödüllendirildi. Bu mükafat ise meclisi bile ayağa kaldırdı.
Bir daha gelirsen buraya bu kürsüyü tekrar işgal edeceğim, bilesin.
Erçetin ise hafta sonu yeni vatanındaydı.
Hemen bir Kıbrıs türküsüne geçmek ve onunla devam etmek istiyoruz.
Sahnesine meşhur Dillirga'yı taşıyor. Vatandaşlığın şerefine Kıbrıs türküsüyle konserine start veriyor.
Badem gözlü bir yar gördüm, kendimden geçtim.
Keyfi pek yerinde Erçetinciğin.
Dillirga'nın tepeleri denize bakar.
Buraya kadar her şey güzel derken,
Πέντε χρόνια δικασμένος μέσα στο Yedikule.
evet, yanlış duymadınız.
Πέντε χρόνια δικασμένος μέσα στο Yedikule.
Dillirga'nın ardından bizim Candan Lokmacı kapısından Rumca'ya geçiş yapıyor. Yedikule türküsünü Rumca yorumluyor. İddialara göre Erçetin'in yakında Güney Kıbrıs vatandaşlığına başvurması da muhtemelmiş.
Çatlasın tüm düşmanlar.
Hayırlı uğurlu olsun.
Yeşil bana yaraştı da nargilem buna şaştı.
I like to.